Alanya Mahmutlar Merkez'de denize sadece 150 metre mesafede muhteşem bir 4+1 dubleks daire sizi bekliyor.
Alışveriş merkezinin hemen yanında bulunan komple yenilenmiş, her tarafından denizi görebileceğiniz bu dairenin ve sitenin detaylarına geçelim. Sitenin sunduğu yazın serinleyebileceğiniz geniş bir yüzme havuzu, fitness salonu, sauna ve jeneratör ile konforunuz tamamlanıyor.
Özenle tasarlanmış bu mutfak salonla bütünleşerek özel bir görünüm sağlanmış. Bence hanımların vazgeçilmezi olacak. Satın almak için çok sebep var.
Sauna, jacuzzi ve hobi odası. Bir apartman dairesi için çok mu fazla? Satın almak için neden çok?
En üst katta bulunan bu dairemizin en güzel avantajı bir barbekü alanı olması. Neden? Kimse rahatsız olmayacak. Rahatlıkla barbekünüzü yapabileceksiniz. Mahmutların en büyük pazarı olan Cumartesi Pazarı'nın hemen yanındayız.
Modern yaşamın tüm ayrıcalıklarını sunan bu eşsiz daire sizi bekliyor. Yerinde görmek ve daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.
Ben Uğur.
Ben Tulca. Görüşürüz.
Görüşürüz.